Kuru çaydan öte yana yolum düştü Arguvan'a. Kuru çaydan öte yana yolum düştü Arguvan'a. Ölem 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 yar yoluna ölem ölem. Versinler o yarı bana kapısında.
Zülfiye Hanım.
Heh, evet.
Zülfiye Hanım değil mi? Merhabalar.
Merhaba.
Ben Özlem Sökmen, İnsan Kaynakları ve İdari İşlerden sorumlu yöneticiyim.
Öyle mi? Gülüm ben de çaydan sorumlu yöneticiyim. Yani şirkette bana bağlı hiç insan yok ama önemli değil. Bizim şirkette adı yönetici olup kendine bağlı insan olmayan çok kişi var. Sen de biliyorsundur herhalde. Hayırlı olsun.
Zülfiye Hanım, şimdi sizinle birazcık çalışmamız lazım. Bu, bu süreçleri biraz daha redefine etmem gerekiyor benim. Ne bileyim yani böyle biraz daha agile yapmamız lazım.
E ben niye cahil olam ki?
Oh, cahil değil Zülfiye Hanım, agile, agile diyorum. Şimdi o değil de onu sonra konuşuruz. Benim kulağıma bir şeyler geliyor. Bu katlar arasındaki bu dedikodu, bu böyle bir bir şeyler gidiyor geliyor. Sen ne diyorsun bu işe?
Vallahi Özlem Hanım ben sana bir şey söyleyeyim. Böyle şirketlerde oluyor senin gibi işe yeni başlayan yöneticiler. Daha kapıdan adımlarını atar atmaz ilk dakika. Hamama girerler, kurnayı beğenmezler, düğüne giderler, zurnayı beğenmezler. Neymiş? Ben buraya şimdi yeni bir sistem kuracağım. Ya hele bir sakin olun hele ya. Bir durun. Bak burada bu kadar adam varık. Hiç mi güzel bir iş yok? Hiç mi takdir edilecek bir şey görmüyorsun? Ya bir takdir et. Önce hele takdir et ki işe ayağım değil yüreğim koşula. Böyle olmaz yani. Şimdi iletişim dedin ya. Sen insan kaymaklarında çalışıyorsun değil mi? Şimdi bir şirkette eğer iletişim kötüyse, burada değil, o şirketin iletişimini insan kaymaklarıyla oranın yöneticileri yönetemiyse, iki tane insan vardır şirkette iletişimi yöneten iki pozisyon. O kişiler kimdir?
Um, C O O? Yok. C E O mu?
İkisi de değil. Üç harfliler de değil, direktörler de değil. Onları zaten göremeyebilirsin. İki kişiyi söyleyeyim, hazır mısın? Birisi çaycı, öbürü de şoför. Eğer iletişimi siz yönetemiyorsanız o iş bize kalır. Şimdi Özlem gülüm, yaşıt sayılırız. O yüzden sana Özlem diyeyim, kusura bakmazsın. Gelecek yeniden şekilleniyor. Sen bunun neresindesin, ne yapacaksın? Benim şimdi anlatacaklarım var. Sen şunları al, tamam mı? Bunu da sana vereceğim. Al gülüm.
Heh, şu başımdakini de verem. Sağ olasın.
Hülya Mutlu.
Evet efendim, hepinize merhabalar. Benim adım Hülya Mutlu. Böyle arada soranlar oluyor, ya bu sizin sahne adınız mı diye. Valla bizim sektörde bildiğim kadarıyla sahnede ayrı isim kullanılmıyor. Şaire soruyorlar, siz şair olmasanız ne olurdunuz diye. Kahrolurdum diyor. Benim durumum da aynen böyle. Ben bu işi yapmasam hakikaten kahrolurdum. O kadar severek, o kadar büyük bir aşkla yapıyorum ki. Tutkumu en çok besleyen şey nedir derseniz, iş hayatının daha yaşanılır, çalışılır, güven duyulan, mutlu, keyifli, güzel bir ortam olması için en azından kendi bulunduğum ekosistemde gayret gösteriyorum. yirmi yıldır iş hayatındayım. Kurumsal yaşamda çok uzun kalmadım, beş senemi geçirdim. on beş senedir de böyle salonlarda, sınıflarda insanlara bir şeyler anlatıyorum. Sonra bir beş sene önce bir şeyi değiştirdim. Ben mesajlarımı teorinin avucundan aldım. Az önce gördüğünüz gibi kendi yarattığım, e, karakterlerle ve yazdığım hikayelerle mizahın koynuna bırakıverdim. Ama benim de çok şaşırdığım bir şey oldu. İnsanlar o kadar sevdi, o kadar teveccüh gösterdi ki şaşkınlığım bir yandan da bir aydınlanma getirdi. Ya dedim, bu didaktik dilden, kurumsal yaşamın o bizi kasan hallerinden herkes çok sıkılmış olsa gerek. Bu demek ki bundan sevildi. Çok da mutlu oldum tabii ki.
Ben gene geldim özlem olarak.
Hoş geldin.
<laughs> Bir şey soracağım. Tam da bur- burayla ilgili bir şey soracağım. Ben şimdi senin tabii ki YouTube karakterlerine bayılıyorum, ölüyorum. Ama e, ilk izlerken de şunu da düşünmeden edemedim. Dedim ki acaba birileri hiç sana yakışıyor mu Hülya diye canını sıkmış olabilir mi Hülya'nın?
Evet, kesinlikle oldu. Bir kere ben hep şunu düşünüyorum. Yaptığımız bir şeyin herkes tarafından sevilmesi, beğenilmesi, kabul görmesi gibi bir şey söz konusu olamaz zaten. Benim yaptığımı da çok eleştirenler, beğenmeyenler de oldu. Bazı, e, geri bildirimler şu yöndeydi. E, iş hayatını biraz daha gayri ciddi bir yere çektiğimi söylediler. O ciddiyeti tam da aslında yapmak istediğim şeyi yapmışım. O ciddiyeti bozmak istiyordum. Biraz böyle paradigmanın tiranlığını bir kenara atmaya çalışıyordum. O yüzden bu eleştirilerden çok memnun oldum. Hatta şöyle eleştiriler de geldi. İmajın sarsıldı. Şimdi imaj gerçekten etkili, bunu kabul ediyorum ama o kadar geçici ki otantik benliklerimize sığınmak, orada üretmek, orada yaşamak çok daha değerli. Sinan Hocam dedi ya, cesaret, esaret. Ben orada, e, esarette kalmamayı ve statükoyu alaşağı etmeyi tercih ettim. İyi ki de yapmışım diyorum çünkü ben de gerçekten çok mutluyum derdimi mizahla anlattığım için. Öğrenmenin ha'sıyla mizahın ha-hası arasında gerçekten güçlü bir bağ olduğunu düşünüyorum.
Efendim, bugün tabii ben, e, TED'den davet alınca ne konuşsam diye düşündüm. Evet, iş hayatının daha keyifli bir yer haline gelmesini nasıl sağlayabilirizle ilgili, sanki sesimle ilgili ufak ufak böyle kesilmeler oluyor gibi teknik ekipten destek alırsam çok teşekkür ederim, harikasınız. Evet, e, bunu konuşayım dedim ve istatistiklere baktığımızda da O E C D diyor ki Türkiye'de insanların yüzde otuz beşi haftada elli saatten fazla çalışıyor. Bugün amacım, e, iş yaşam dengesini konuşmak değil. Gallup da diyor ki çalışanların yüzde seksen beşi mutsuz. Bu rakamlar bence dehşet verici ve çok üzücü. Ve bunun iş yaşamında hakiki bir karşılığı da var. Biz mutsuzuz.
Evet. Niye mutsuzuz? Yani gerçekten sabahtan beri birçok sunumda da bu çıktı ortaya. Niye mutsuzuz biz bu kadar Hülya?
Güzel soru. Niye mutsuzuz? Şimdi bence bir kere tam da burada paradigmayı değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü o rolleri, ünvanları, kimlikleri aşırı derecede önemsiyoruz. Koyduğumuz yerle çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Oysa sanatçılar, edebiyatçılar bize o kadar zihin açıcı şeyler söylemişler ki. Bakın Ömer Hayyam ne diyor? Ben iş hayatını öyle ele alıyorum. Diyor ki, biz gerçekten bir kukla sahnesindeyiz. Kuklacı Felek Usta, kuklalar da biz. Oyuna çıkıyoruz birer ikişer. Oyun bitti mi sandıktayız hepimiz. Aslına bakarsan hikaye bu kadar basit ve, e, böyle düşünmeye başlarsak aslında belki oradaki haset, fesat, kıskançlık, entrika, mobbing vesaire de giderek azalmaya başlayacak. Hep beraber gelin bütün bunları nasıl değiştirebiliriz diye bakalım diyorum. Ama önce hikaye nereden başlıyor, niye böyle oluyor? Şimdi ben de size bir hikayemi anlatayım. Ee, üç buçuk saat kadar uçak yolculuğu yapacağım. Bindik uçağa. Ve gidiyoruz. Yanıma bir gurbetçi bey oturdu. Biz sadece selamlaştık beyefendiyle. Ondan sonra hiç konuşmadık. Pilot bir anons yaptı. Dedi ki birazdan sert bulutlardan geçeceğiz ve şiddetli türbülanslarımız olacak. Lütfen güvenli-, güvenlik kaidelerine uyun. Ben böyle eyvah dedim. Çünkü ben çok sık seyahat eden birisiyim. Fakat buna rağmen uçakta böyle biraz beklenmedik koşullar oluştuğunda inanılmaz derecede paniklerim ve yanımdaki kişileri de rahatsız edecek boyuta gelir bu. Aynen böyle oldu. Uçak bir sallanmaya başladı. Hani o güçlü türbülansı yaşayanlar şu an beni çok iyi anlıyordur. Ben böyle başladım bildiğim bütün duaları okumaya. Yanımdaki adam böyle göz ucuyla bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Hiçbir şey konuşmuyoruz. Hepimiz koltuğa yapışmışız. Diğer yolcular da aynı şekilde. Bütün bunlar olurken Allah'ım bir hava boşluğu. Ben artık yukarıyla bağlantıya geçtim, konuşuyorum. Allah'ım, ya Rabbim ne oluyor? Ne oluyor? Düşüyoruz zannediyorum artık. Neyse tabii ki burada olduğuma göre her şey yoluna girdi. Pilot bir, e, anons daha yaptı ve dedi ki Çok değerli yolcularımız, emin olun sizlerin, eee, uçuş güvenliğini tehlikeye atacak hiçbir şey yaşamadık ama uçuş konforunuzu ciddi şekilde bozduk. Hepinizden özür dileriz. Fakat artık İngiltere'ye göre, eee, İngiltere'ye kadar çok rahat olabilirsiniz. Lütfen uçuşunuzun tadını çıkarın. Oh be dedik, beyefendi de rahatladı, ben de. Şimdi hani ortak sorunlar böyle insanları hızlıca bir zeminde buluşturur, bir sohbet başlar ya. İlk atağı o yaptı. Bana döndü ve dedi ki, abla uçak sallanınca sen ne biçim imana geldin ha? Ben şöyle baktım, dedim ki ben size imansız mı göründüm dedim. Ya yok alınganlık etme falan dedi. Biz yol boyu epey sohbet ettik varana kadar. Ama benim zihnimi açtı bu beyefendi, bana ayna oldu. Şunu fark ettim, İnsanlarla karşılaşıyoruz ve çok hızlı bir şekilde onun kim olduğuna, hangi mahalleden olduğuna, e, iyi biri olup olmadığına ve hatta daha böyle ilk dakikalarda onu sevip sevmediğimize de karar veriyoruz. Bu ne kadar sakıncalı. Geçmiş kayıtlar, ebeveyn bulaşmaları, eski deneyimlerimiz. Bunları zaman zaman filtreden geçirmek lazım. Bakınız Mevlana'nın sözü ne kadar ilham verici aslında. Diyor ki, bir buluşmaya davet ediyor. Haydi diyor, sen sensiz gel, ben de bensiz geleyim. Ama biz ne yapıyoruz? İlişkilerin başında da, sürecinde de, sonunda da o kadar kendimizle dopdoluyuz ki ötekinin dünyasından bir şey almaya çok da meyyalimiz yok gibi geliyor. Semerkant kitabını okuyanlar vardır aranızda diye tahmin ediyorum. Kitabın yüz altıncı sayfasında Nizamül Mülk'ün ölümünden sonra Hasan Sabbah'ın Ömer Hayyam'ı Alamut Kalesi'ne davet ettiği ya da getirttiği an. Sohbet ediyorlar ve Hasan Sabbah diyor ki, şimdi olayların dış görünüşüne bakarak beni yargıladığını biliyorum. Bunun için sana kızamam. Ama sana gerçek hikayemi anlattığımda beni gerçekten anlayacaksın. O yüzden bizim de şimdi iş hayatına döndüğümüzde acaba yanımızdakiler hikayemizi biliyor mu? Ya da biz yan masada oturanın hikayesini biliyor muyuz? Birbirimize o kadar yabancıyız ki o hikayelere ulaşmak bizi gönülden gönüle yakınlaştıracak. İşte o zaman yürekler belki de işe koşulacak.
Ya Hülya sen, e, senin zamanında da öyle miydi bilmiyorum ama hani benim böyle daha iş hayatımın ilk günlerinde şöyle bir söylem de vardı. İş arkadaşlarıyla dışarıda görüşülmez. Hani iş arkadaşları işte kalır, sosyal ar-, sosyal arkadaşlar sosyal ve bana çok anlamsız gelirdi o zaman da.
Hı hı.
Çünkü hani senin söylediklerini de düşünüyorum. Biz nasıl o zaman hikayelerini bilebiliriz bu insanların? Görüşmeyelim dersek dışarıda da.
Evet. Evet, geleneksel anlayışta bu tarz jenerik bilgiler ve öğretiler vardı. Ama az önce söylediğim gibi bildiklerimizi bir yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor. Zira insanın varoluşsal ihtiyaçları var. Yani bu hepimiz için geçerli. Bunu görmezden gelemeyiz. İnsan ne istiyor? İnsan Kale alınmak istiyor. Kabul edilmek istiyor. Sevilmek istiyor. Değer görmek istiyor ve eksik hissettirilmemek istiyor. Ve bunların hepsini bir arada istiyor var olduğu ortamda. Biz ne yapıyoruz? Özellikle kurumsal yaşamda böyle çekiştirmeye başlıyoruz insanları. Meli, malı, dayatma kalıplarıyla, kurallarla ve insanları önce kendilerine, sonra birbirimize, sonra işe yabancılaştırıyoruz. Sonra da hep beraber diyoruz ki bu insanlar nasıl bu kadar mutsuz ya? Ve biz kimseyi aslında değiştiremeyiz diye bir gün bir salonda anlatıyorum. Böyle sekiz yüz kişi var. Bir beyefendi el kaldırdı. Hocam, ben sizin dediğinize katılmıyorum. İnsan isterse birbirini değiştirir. Mesela dedi, size bir örnek vereyim. Ben eşimi değiştirdim. Biz dedi, nasıl değiştirdiniz beyefendi dedim. Biz dedi ilk evlendik. Şimdi ben çok titiz adamımdır dedi. Hakikaten böyle adamın tipine bakıyorsunuz. Hijyenin insan vücudunda, e, canlanmış, vuku bulmuş hali. Saçı, başı, her şeyi. Hanım da çok rahat bir kadındı. Hiçbir şeye takılmazdı böyle dedi. Ben dedi kıza, bağıra, çağıra, sinirlene kadını adeta kendim gibi bir obsesif insana dönüştürdüm. Dördüncü yılın sonunda vallahi hanım dedi böyle derz aralarını diş fırçasıyla temizleyen birine döndü. Hepimiz dikkatle dinliyoruz. Ben dedim, e peki dedim, hanımefendi ne diyor bu işe? E, hocam e, biz şey boşandık dedi ve bütün salon gülmeye başladı. Ama tabii sözünü tamamladı. Aslında bir şey söyleyeceğim hocam dedi. Ya teknik olarak doğru, ben hanımı değiştirdim. Şimdi ben mesela dedi ikinci eşimle evliyim. Salon tekrar gülmeye devam etti. Şimdi bu, bu beyefendi de aslında hepimizden bir ayna. Yapıyoruz hepimiz önce çocuklarımıza, sonra iş yerinde beraber çalıştığımız insanlara diyoruz ki hayır, otantik benliğinde duramazsın. Gel buraya beri. Benim istediğim bir kalıp var. Sen orada dur. Oradaki gibi de, benim istediğim gibi davran ve böyle olduğunda da insan mutsuzlaşmaya başlıyor. Şimdi e, sabah sinir bilimci hocam vardı, Sinan hocam. İşte ruh sağlığı uzmanlarını dinliyoruz. Hepsi bize bir yere işaret ediyor. Diyor ki işte bir takım sağlıklı nörotransmisitlerin salgılanması gerektiğini söylüyorlar. Serotonin, oksitosin, dopamin, endorfin. Diğer taraftan bunlar salgılanınca ne oluyor? İş hayatında mesela bence oksitosin çok önemli bir hormon ya da nörotransmisit. Çünkü e, bakın ruh sağlığı uzmanları bize şunu anlatıyor. Diyor ki insan yavrusu doğduğu an itibariyle güvenli bağlanma döngüsü içerisine girmek istiyor. Eğer güvenli bağlanamazsa iki yol daha var. Kaygılı ya da kaçıngan bağlanıyor. Aa, ben organizasyonel yapılara bakıyorum. Gerçekten böyle. Güvenli bağlanamazsak biz de sürekli iş arıyoruz. Acaba nasıl kaçabilirim buradan diyoruz. Kendi cennetimizi yaratmaya çalışıyoruz. Orası bize bir cehennem geldiği için. O yüzden güven yaratırsak oksitosin salgılanmaya başlıyor ve ortam gerçekten mis gibi olmaya başlıyor. Bu yapılabilir mi? Evet.
Bugün ne varsa hepsini beraber yaptık ve bundan sonra neyin iyileştirilmesi gerekiyorsa biz bunu beraber yaparız diye düşünüyorum.
Ya peki Hülya, e, bu iletişim, duygular, daha doğrusu karşımızdakini nasıl hissettirme kısmı bunun neresinde? Senin aldığın bir enteresan e-posta vardı. Ondan bahsedecek misin?
Evet, güzel bir hatırlatma oldu, sağ ol. Şimdi ben ağırlıklı olarak iletişim üzerine hep, e, konuşuyorum. Bana bir mail geldi. E, beyefendi dedi ki, yani genel müdürüm bana bir mail atmış. Çok ra- sarkastik, moralim bozuldu. Maili şöyle bir okudum. Genel müdür buna ismi değiştirerek söylüyorum. Koray, üç aydır sen de ekibinde yatıyorsunuz. Bak bahar geldi, siz hala kış uykusundasınız. Ben dedi istifa edeceğim. Aman dedim, istifa etme. Sen güzel bir mail yaz, duygularını ifade et. Şunu, şunu, şunu yaz. Ya hocam dedi, siz ne güzel anlattınız, ben böyle güzel yazamam ki. Ne yapayım, ne yapayım? Dedi ki ya siz söyleseniz de, siz biraz yazsanız ben göndersem dedi. Baktım ruhu çok yaralı. Yazdım, gönderdim. Kendisi de müdürüne göndermiş. Müdürden ona bir cevap gelmiş. Cevap şöyle: Koray bu ne ya? Kadın gibi yazmışsın. Şimdi mesajı aldım ben, bir yandan şaşırdım, bir yandan da şunu düşündüm. Ya artık yeter, duygulara iade-i itibar yapmanın vakti geldi, geçiyor. Ve şiddetsiz iletişim diyelim, sürçülisandan lisan-ı münasibe iltica edelim. Diğer taraftan efendim konuşmamın sonuna gelirken, değerli olmak için iş hayatında da özel hayatta da birilerini değersizleştirmeye ya da daya-, daha başarısız yapmaya ihtiyacımız yok. Zülfiye Hanım'la geldim ya, onun gelini Feraye var. Feraye ile gidelim mi? Çünkü Feraye çok tipik bir mutsuz plaza insanı. Efendim gelsin Feraye. Ama Feraye'ye bir de H R müdürü lazım tabii. Özlem, sana bir şey söyleyeceğim ya. Bizim şirkete bu kadar unusual tipi kim topluyor? Bizde assessment'ları kim yapıyor? Sen mi yönetiyorsun onu?
Kim mesela?
Kim mesela? Mesela bu Customer Relation tarafında yeni başlayan bir kız var. Melek adı. Ben ama ona Angel diyorum. Daha çok yakışıyor. Yani böyle kilolu bir tip var ya. Bir kere body ile pozisyon match olmuyor abi. Ona hiç bakmadınız mı? Kızla konuşuyoruz. Ben tabii inceden lafta çarptım onun kilosuna. Bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Bana şey diyor. İşte ilk doğumda kırk kilo aldım. kırk kilo ne ya dedim. Sen çocuğu doğurdun herhalde, pat üniversiteye gönderdin. Bak bana bak ya. Ya kırk yaşında kadınım, hala kırk beş kiloyum.
Hmm.
Yani.
Kayınvalidenin biraz daha farklı düşünceleri var galiba senin kilonla ilgili.
Ha, sen şeyi hatırlatıyorsun, nişandaki konuşmayı.
Hmm.
Ay nasıl sinirlenmiştim nişan günü. Bir de ben o zaman iki kilo daha vermiştim ya, iyice zayıflamışım. Milletin içinde Serkan'a ne dese beğenirsiniz. Oğlum iki tane çıtayı çarpmışlar, sana avrat diye satmışlar. Ya inanabiliyor musun Özlem? Kadının kadın bedeni üzerinden yaptığı şeye bak ya. Ne kadar berbat.
Yani yoksa kadınlar aslında böyle şeyler hiç yapmaz, değil mi?
Aynen öyle. Ben senin yanına asıl niye geldim biliyor musun? Siz bizim Fikret'i level up mı yaptıracaksınız?
Hmm.
Direktör olacakmış. Hayatım ben short liste olduğumu zannediyordum ama anladım ki hiçbir şey düşünmüyorsunuz benimle ilgili.
Sizin o H R tarafında hem sizin hem Ali Bey'in sorunu ne biliyor musun? Sizin sorununuz şu. Siz benim gibi carpaccio yiyen insanları Fikret gibi pastırma yiyen insanlara değişiyorsunuz. Bunun ayrımını yapamadığınız için sizin başınız çok ağrır canım.
Ya senin gene kayınvaliden değil miydi ya Cadılar Bayramı'nda seni arayıp Cadılar Bayramı'nı kutlayan?
Aa, evet. Acı Türk'ten zalata, gelinden akraba olmaz falan gibi laflar etmişti. Benim gibi Anglo-Sakson tarzda bir kadının nasıl domestik bir kayınvalidesi olabilir anlamak güç. Efendim, iş hayatına özgecilik, merhamet, şefkat ve nezaketi getirmek en büyük görevimiz olsun. Çünkü bunlar lüks değil, zaruriyet. Gelin hep beraber insanların ayaklarını değil, yüreklerini işe koşalım. Bunu yapabiliriz. Saygılar.